Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, iyi gülmeme challenge. Evet arkadaşlar, gülmeme challenge yapacağız ve tam tamına izlememiz mükemmel olsun arkadaşlar. Şöyle yazalım hemen. Şu an kediler, konuşan kediler mükemmel komik arkadaşlar. Yani ben bayağı 24. bölüm çıkmış. Yeni yılbaşına çıkmış 2 hafta mı? Tamamdır. 3. bölümünü izleyeyim. 3. bölümünde ben bayağı bir gülebildim mesela. Arkadaşlar
%30, %40, %50'ye indirimler. 13 Ocak alışveriş günlerinde Trendyol'da seni bekliyor. Fırsatları kaçırmamak için Trendyol uygulamasını indir.
ben ceza yemek istemiyorum. Ceza. Yani ben
Ay, ay. Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? Konuşan Kediler 3 başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
yapacağım.
Anne! Hop! Ah, çok merak ettim. Ne yemek yaptın? Açlıktan öleceğim. Bekle beni yemek. Geliyorum sana. Allah!
Şuradan şöyle inelim. Allah! Çantayı koydu yere bak herifin. Lan bu ne dağınık adamsın lan. Dolaşıyor da. Ah belim.
Hop! Çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni.
Yapacağım.
Çek elini. Lan oğlum çek. Allah'ını söyleyeceğim. Sabiha teyze! Bak ısırırım seni.
Şu satalı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün.
Hadi!
Yakalayacağım seni. Dursana oğlum, müsaade. Hop. Evet. Ay. Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Anne mamamı girsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Nefret ettim aynı şakalardan ha. Ha, ne güzel sarı bir bot. Hop. Ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah. Ay.
Video çekmeden önce eskiden 22 bölüm önce Berat'la
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hay Allah seni! Lan yine mi sen ruh hastası pislik?
Ne kadar tembel bir kedi. İnsan tembelleşince son zamanlarda. Ya gerçekten kendimi bir tuhaf hissediyorum yani, üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah! Tekir, baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme! Ulan patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha tabii tabii kesilmiştir. Altı kere kes. Otur lan sıfır. Otur sıfır lan. Terbiyesiz.
<laughs> Tamam bir değil.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku. Çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol. Ey, ey, iğrenç.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Çok kokam geldi, hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti, hop hop.
Hazır. Nişan al. Ateş. Oy anam. Yok olmadı, bu yemez.
Anne yemek bitti. Vay ana bana bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam sakin sakin oğlum. Biraz kaşınmam lazım tabii. Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Kay, kay kenara. Tamam. Tamam lan azıcık yedim. Çekil. Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı dur. Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
<laughs> 10 lira.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Lan kedi mi porsuk mu belli değil.
Tamam bir hak daha gitti.
Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha.
İki hakkım kaldı.
Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam. Lan ödüm patladı ha.
Kaka! Kaka!
Baba.
Nereye gittin ya? Kaka!
Arkadaşlar ben 15-16 dakikalık yapamayacağım. Ancak 9-8 dakika falan yapacağım. Bitti arkadaşlar. Bay bay. Yani iki hakkım gitti. Şimdilik görüşürüz. Bye.